Merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynuyoruz. Size demiştim arkadaşlar. Yani sesi de açayım durun. Ses tam açıkmış. Ben de bir keresinde zaten şey vardı. Oyunda korku aldım diye ben şunları falan açtım. Şu 1500. Şunu açtım. Ben bunu da açacağım. En korkusu zaten en korkutucu şudur. Bu ne lan? Bu adam. Tamam gidiyoruz. Bu oyunu oynadığım zaman arkadaşlar. Durun. Şeyim açıktır. Oyuna başladı. 20 tane torba. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Siz bu oyunu biliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar benim şarjım bir. Bir de benim iş yapacak şeylerim var. Şarjım benim bitmek üzere. O yüzden arkadaşlar 1, 2, 3, bay bay. Durun, bay bay yapamayacağım. Bay bay arkadaşlar.